Zibraham tırmanışımıza tam olarak Arpacı köyünden başlamış bulunmaktayız. Hadi bismillah. Arpacı ve gözükmeyen dağların arkası Zibraham. Zibraham yolculuğumuz devam ediyor. Arpacı köyünden başlamıştık demiştik. Arpacı'dan Taşbayır'a, Irvat köyüne arabalarla geldik. Irvat köyünde arabaları bıraktık. Şu an Zibraham'ın yamaçlarına doğru yürüyoruz. 7 kişilik bir ekibiz. 7 kişi yürüyoruz. Yürüyorsak bir sebebi var. Bugünkü sebebimiz çok çok farklı. Bir ömür boyu gözlediğimiz, izlediğimiz köyümüzün karşısındaki en büyük zirveye, Zibraham'a çıkacağız. Şimdi sorsan ki bizim köyden çıkan hiç kimse yokturdur. Yoktur yani. Babam dahi 95 yaşında. Ben çıkmadım, çıkmak istedim ama benden geçti diyor. Yarın biz de öyle dememek için bu sefer abartmıyoruz. Bu suyun eksi 15 derece olduğu tescilli. Evet, neredeyiz? Zibraham yolundayız. Ekibi görüyorsunuz.
Irvat'ın başında yok.
Irvat'ın başındayız. Irvat'ın başıymış burası.
Aynen biraz öyle.
Sen
Buz gibi.
Buz gibi. Eksi 15 derece garanti. Kaynağından direkt buradan çıkıyor bak. Şu taşın altından su çıkıyor.
Mi?
Yanımızda biri Arpacı'dan, biri Ilvat Taşbayır köyünden iki tane mihmandar var. Evet, o kadar hazırlıklıyız. İki mihmandarla beraber gidiyoruz. Toplam 7 kişiyiz. Bizi gölgelerden, ormandan, ağaçların dibinden götürecek ama dağ tırmanışımız biraz zorlu geçecek gibi gözüküyor. Şimdiden terledik. Şu gölgelere rağmen. Sopamız da var. Bu su burada taşın içinden çıkıyor. Soda kadar da faydalı olduğunu söylüyorlar. Evet, gördüğünüz gibi taş ve taşın. Yani hortum hikaye. Hortum sadece şu kadar. Buradan su çıkıyor. Direkt kaynağı. Ve bu kadar da fazla hortuma sığmayan yeri de var. Zibraham yolundayız. Bir saat aşkın zamandır dağ tırmanıyoruz. Çok hırçın kayalıklar var. O kayalıkların tepesine çıkacağız. Burası Zibraham. Yıllardır izlediğimiz ama çıkma hayal dahi olmadığı Zibraham'a çıkıyoruz. Belki köyümüzün çevremizden dahi çıkanlar çok az. Bugün bunu başaracağız. Son durumumuz bu. Bu kadar soğuk suyu bulup da yüzümüzü yıkamamak, ıslanmamak olmazdı.
Zibraham yolundayız. Bu iyi oldu. Bu bizim tırmanışımızı biraz daha kolaylaştıracak. Ilvat'ın tepesinden Tatar'a bakış. Sonunda Tatar'ı gördük.
Bak iyice şey
Ilvat bu arkada kaldı.
anlaşıldı.
Ve şimdi şu kayaları, taşları tırmanacağız.
Karnımızda taşıyalım. <laughs> Şuna yavrum şuna.
Zibraham orası.
Lan lan al oğlum al. Bir tane azalmasa bir tane azalmasa.
Evet, hedef
Hadi.
biraz taşı kayalama. Bakalım başarabilecek miyiz?
Tepede hiç olmasın ne olacak sanki armudumuz ki.
Allah'tan mihmandarlarımız var iki tane. Bizi gölgeden ağaçların arasından götürüyor.
Hayır, hayır, diyorum ben.
Çok yokuş burası. Tam bir dağ tırmanışı.
Ne oldu şeyler çocuklar? Gidiyorlar büyük şehirde sefirliğe ama köye adamın işi düzgün.
Evet, yorulduk.
Ya düzgün işte düzgün malı var.
Terledik de.
La malın varsa karnın doyacak değil mi?
Görmüyor mu? Kirvatoğlu geçen sene zorla evlendi Okan'la.
He.
Okan benden büyük.
Burası çok yüksek
Doğru doğru.
ve çok kayalık.
Zaman daha şeyi yok. Eski hani gariban.
Ekibi görüyorsunuz.
Şöyle şey o zaman, şöyle yer yapacağım ondan sonra orada.
Yok, bir gariban bulacağım, çoban edeceğim ama geçi gitsin.
<laughs> Olur. <laughs>
Büyük bir sene şey var.
Zibraham az kaldı.
Fen lisesine gidecek. Fen lisesine aldım şeyini.
Bu şey değil mi?
İstanbul'a da gidebiliyor. İstanbul'da kimlere de gidebiliyor. Herhangi bir istediği liseye gidiyor aşağı yukarı.
Ben de liseye gideceğim ben.
Artık Taşbayır Köyü, Ilvat ayaklarımızın dibinde. Görüyorsunuz. Biz bu hırçın yokuşları, alttaki köyü görüyorsunuz. Oradan yukarı yürüyerek çıktık. <laughs> Zirve çok az kaldı. İşte Zibraham. Bu kadar az. Sarı çiçekleri görüyorsunuz her taraf.
Ya da
Burada doğa harika. Zirveye çok yaklaştık.
Benim Karadeniz kendi dibine şimdi yani.
Yükümüzü azaltıyoruz.
Adam dur şimdi bilemedim.
Buraya da çıkıyor, buraya dolan çıkıyor.
Adam da geliyor babasını söküyorlar.
Bu da doğal köyden.
Bakıyor ki orada. Babasına diyor ya yeter bu kadar diyor.
Zibraham hemen arkamız.
Ben de derim.
Alt taraf Taşbayır Köyü.
Gülerken kendini yukarı.
Yok yok, ondan sonra az bu yana geliyor diyor ki baba.
Ve işte zirvedeyiz. Zibram'ın zirveden bizim köy kuş gibi gözüküyor. Sökün köyü, Gökçekent, Eskimeşe, karşıda Şule. İki barajın ikisi de gözüküyor buradan. Hem Kılıçkaya hem de Çamlıgöze balık tesisini görüyorsunuz. Zibram'ın zirvedeyiz. Zirveden şu an dönüş yoluna döndük. Aynı çıktığımız yokuşları Taşbayır köyüne kadar, Ilvat köyüne kadar geri ineceğiz. Evet, yollar çok aşın. Ama çıkmak için bizi bekliyordu. Çıktık. Şu an inmek için bizi bekliyor. Bu yollardan aşağı ineceğiz. Ilvat Taşbayır'ı görüyorsunuz.
İniş var mı burada? Gel gel var abi.
Evet, yollar çok haşin gözüküyor ama inmemiz lazım. Çünkü aynı yolu 2 saate çıktık. Bakalım ne kadar zamanda ineceğiz. Zorlu bir yolculuk bizi bekliyor.
Aynen öyle.
Evet, inişteyiz. Her an düşebiliriz. Taşların, kayaların üzerinden geçiyoruz. Gayet dikkatli olmalıyız.
Aha buraya bak, bu da aha burada gel.
Görüyorsunuz. Zibraham dönüşü yolculuğumuz.
Aha böyle geldi. Biraz şöyle kaldı.
Çok acımasız kayalıklar, dik yamaçlar, büyük kayalıklar arasından yürüyoruz. Kayalar üzerindeyiz. Önümüz kaya, arkamız kaya. Buralardan indik ve inişe de devam ediyoruz. Evet, Zibram'a tırmandık. Tırmanmak zordu. Aşağı köye ineceğiz. Kayalıkların ne kadar korkunç olduğunu görüyorsunuz. Ve biz bu kayalıklardan aşağı iniş yolundayız. Ekibimiz de önde. Evet, ayakta zor duruyoruz. Hemen altlarımız uçurum. Kayaları görüyorsunuz. Tam da buradan aşağı iniyoruz.
Bulamadık. Tilki hemen götünden
Zibraham etiklerindeyiz.
He he. Anladım çünkü.
Kaylık kısmı biraz yaptık. Ağaçlı kısma geldik. Ama çok yüksek ve çok dik bir yokuş. Yorulduk.
Tamamladık. Hepimiz buluştuk. Doğanın ne kadar acımasız olduğunu görüyorsunuz. Kaymamak için, düşmemek için kendimizi zor tutuyoruz. Zibraham'dan dönüş yolundayız. Şu kayalardan aşağı indik. Biraz büyütüyorum. Büyütmedi. Ama daha gidecek yolumuz da var. Zibraham dönüşündeyiz. Yorulduk. Ayaklarımız da biraz acıdı ama değdi. Artık Zibraham'a yabancı gibi bakmayacağız. Zibraham'ın eteği, Zibraham'ın Taşbayır köyüne inen yamacındaki taşları görüyorsunuz. Peri bacası şeklinde taşlar, kayalıklar. İnanışa göre ki görünüşe göre de bu kayaların içinde sanırım mağara varmış ve köylüler dinamitle patlatmışlar diyorlar. Şimdi inip bakacağız. Peri bacası gibi taşları görüyorsunuz. Tıpkı peri bacası şeklinde andırıyor. İnsan kafası şeklinde peri bacası gibi taşlar. Yani denilebilir ki tam turistik yer ama henüz keşfedilmemiş. Ben bugün keşfettim. Zibraham'ın eteklerindeyiz. Hemen altımızda ne köyüydü? Taştı maçtı. Eğer bir suyun kaynağı bu şekilde taşsa onun temizliğinden de soğukluğundan da şüpheniz olmasın.
Taşmayanın taşlarını görmedik.
Evet, suyun kaynağındayız.
Taşmayanın taşlarını hiç görmedik mi sanki?
Ve bu su şu taşın, yani şu taşların dibindeki taşın tam ortasına çıkıyor burada. Su. Şöyle söyleyeyim, şu dağlara ki taşlık kayalık önce çıktık, sonra indik ve gidiyoruz. Kayalıkları görüyorsunuz, sarp kaya. Tam da şu sarp kayalardan aşağı indik.